Namaste. Sevgili dostlar, her ne yaşıyorsak bu dünyada her şey yolunda ve olması gerektiği gibi diyor. Lütfen bunu aklınızdan çıkartmayın. O yüzden yaşadığınız hiçbir şey hakkında endişe etmeyin. Hayatınızda olumsuzluklar ekmeyin. Unutmayın ki bizler tesadüfen burada değiliz. Hepimizin bu dünyaya bir geliş amacı var. Doğduğumuz şehir, içinde bulunduğumuz bedenimiz, yaşadığımız acılarımız, üzüntülerimiz, bedenimiz de dahil olmak üzere hepsi gelip geçici. Bütün hayatımız sadece yaşadıklarımızdan ibaret değil. Yaşananların hiçbirisi kalıcı değil. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Bir ben vardır bende, benden içeri. Eğer bizler sadece madde bedenimizden ibaret olmadığımızın bilincinde olur, sonsuz varlıklar olduğumuzu hatırlarsak ve bunu bilir, buna güvenirsek hiçbir şey için endişelenmemize gerek kalmaz. Artık hiçbir şey için panik yapmazsınız. Eğer yaşadığınız olumsuzluklar karşısında tepki göstermezseniz, sessiz kalıp sadece seyirci olup kendinize izin verip kalbinize sevgiyi doldurursanız gözünüzdeki perde kalkar ve yaşananları kendi doğal haliniz ile görmeye başlarsınız. Unutmayın ki sevgi çok güçlü bir frekanstır ve her yerdedir. Bunun için dağlara çıkmanıza veya mutluluğu bulmak için dünyanın öteki ucuna gitmenize gerek yoktur. Çünkü mutluluk da sevgi de tam olarak sizin olduğunuz yerde. Siz neredeyseniz sevgi ve mutluluk orada. O yüzden hiçbir şey hakkında endişe etmeyin. Bütün diğer şeyler sadece geçip gider. Tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Kim bir buluta takılı kalmak ister ki? Bulutun ömrü ne kadar olabilir ki? Bırakın geçsinler. Anı yaşayın, keyif alın. Ama hiçbir şey hakkında endişe etmeyin. Mutlu olun ve şunu bilin ki hayatta ne olursa olsun her şey yolundadır ve olması gerektiği gibidir. O yüzden sadece izleyin ve de akışta kalın.